Böyle mi karşılıyorsun beni?
Gel sen gel. Gel abi. Bakın maç yeri.
Evet abi kafada kurmaya devam ediyor. Böyle oluyor mu?
Ha, bunlar deneme şeyleri.
Yeah, training. Deniz hazırlamadık.
Hadi be. Hadi oğlum şarjını al, çıkıyoruz.
Çok çok kurgu, çok kurgu oldu ya.
Vida. Evet abi çıktın şu an, gidiyorsun.
Oğlum sabah tanıştı elemanla erkekler yurt dışına gidiyor.
Adam yurt dışına gidiyor.
Basmadınız ki.
<laughs> Sabah tanıştık, dışına gidiyor. Evet, daha uyanamamış.
Adı neydi lan? Fırat.
<laughs> Bilen bilir, olayı bilen bilir.
Dün arazi gezisinden geldim. Bugün Arnavutluk'a gidiyoruz. Neden Arnavutluk? Çünkü vizem olmadığı için.
Teknolojiye ayak uydurmaya çalışan bir homo sapiens.
<laughs>
Abi. Hadi oğlum. Küçük ya İzmir'de. Almanya vlogunda anlatıyordun. Almanca konuş.
Yine anlatırım. Das ist Sabiha Gökçen Flughafen.
Ya sana Almanca öğreteni ben. <laughs>
Bunlar çok erkek erkek parfüm ama. Yok yok, biraz ağırdır o gibi. Ağır değil mi?
Yok, güzel güzel. Tatlı bir koku. Sık sık abi sık.
Tatlı mı?
Boyunda bak.
Gel.
Kalk artık ya. Hayır.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
Geldik.
Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean.
Alandayız.
You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, I'll have to
Ya seni Allah belanı.
Girdiği triplere bak ya.
pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
Hocam Türkçe biliyor musun?
What you say?
Cevap vermiyor olabilir ha.
Hit the road,
Bëj me materiale, me unë materialin e marr origjinal dhe të certifikuar.
Nuk e kuptoj. Çfarë është kjo?
Sepse kjo është shumë e rëndësishme. Mendoj që ka arritur që konsumatori sot duhet të di se çfarë vesh.
Ne diyorsun AQ diyor.
Dhe unë
Adam
Biz yeri de
And don't you come back no more.
akıllı çevir.
ne yapıyorsun oğlum siz? <laughs>
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Burada. Şimdi kim kimle yatacak? Onu da akşam.
Sen Deniz'le yatacaksın, ben burada tek.
Akşam.
Şimdi çantaları park et Airbnb. Çıktık, yağmur başlamış.
Ya hayır ya hayır hayır. Hayır saçmalama.
Şimdi herhangi bir kafeye oturduk. Pizza yiyeceğiz. Fiyatlar.
Avrupa başka ya Avrupa.
Pizzalar bu şekilde 160 TL. Uygun fiyat.
Bence başarılı.
Yiyor. Arnavutluk'ta yürüme... Oh. Oba. Bir dakika. Opa Mühendisliğin kafesi. Arnavutluk şubesindeyiz. Buradan Onur İşçi'ye selamlar. Aynı zamanda Opa'da bir gün vlogunu izlemeyen varsa da onu izlesin lütfen. Teşekkürler. Mutlaka gidilmesi gereken yerler. Bu sığınağı mutlaka gezmelisiniz.
Mutlaka gidin.
Aa, burası da mutlaka gidilmesi gereken yer. Oraya da gidelim.
Mutlaka gidin.
Hop pavyon. Step by step. Fotoğrafını çeksene bir. Bizim buralara sabah da gelmemiz lazım.
Sabah da gelelim.
10 bin adım atarız ya. 10 bin değil hatta 20-30 bin adım atarız ya. Ben çok geziyorum çıktığımda bir yerlere. Sen beni göreceksin. Bilmediğim bir yere gittim mi göreceğim beni.
İddialı.
Göreceğiz yani.
Göreceğiz.
Spor ayakkabılarımı giydim, 27 bin adım.
Gelin gelin. Piramide gidiyoruz.
Ne piramidi lan? Evet. Piramit gibi bir yere geldik. Emin de işçisi. <laughs>
Yarışı yapalım mı?
Abi çıkma yarışı yapalım.
Gel.
Ulan aklıma şey geldi ya.
Gel
Düğün dernekte merdiven sahnesi koyarsın.
Eğer ki üşenmeyip bu merdivenleri çıksın veya beni buraya yatırın.
Evet biz geldik ama Emin gelemedi. <laughs> Manzara ke.
7 çarpı 16. Her biri de 16 santim olsa bayağı bir yani 20 metre falan yüksekliğinde. Meydana böyle bir şey gerek var mıydı bilmiyorum. Ben hiç sevmedim bunu. Çıkamadığım için de olabilir. Bunlar gerçek mi?
Gerçek mi?
Tam vurma oğlum kedi. <laughs> Ana oğlum harbi gerçek lan lan.
O ne Allah korktum lan.
Ne kadar tatlı.
Oha.
Değil. <laughs> Değil, hiç değil.
Çok fazla göz göze gelme.
Ya Deniz şuraya gelsene.
Dedi.
Neye bakıyorsun? Oyuncak kediye bakıyorsunuz ya.
Oyuncak değil gerçek.
Mal gerçek
Ya.
Gel.
hareket.
Oyuncak kedi varmış içeride.
Bak. Ne oldu?
Ya. Oğlum şuna baksana.
Tamam neyse ya. Gel dinleyelim biraz gel.
Ha yok abi ya deli.
Gelsene Abu.
Ya sizin Allah belanızı.
Yeah, no, thank you.
Hadi.
Thank you so much.
Thank you so much.
<laughs>
Günaydın. Şimdi uyandık. Sabah enerjik başlamak için Deniz'e bir tekvando kapışması atalım dedik.
Sabah sporu.
Kendisi dereceli bir tekvandocu.
Hadi bir maç olsun. Tokalar başla. Ayrı ayrı.
Hocam cezalar artık.
<laughs> Oğlum
Tekvando böyle bir şey değil. Ne izliyorsun? Yine ne izliyorsun?
mamutları. <laughs>
Yeni tatlar denemeye geldik.
Ama Amerika'da porsiyonlar daha büyük değil mi?
Aa evet. Amerika'da bambaşka.
Yemekte club'ı aynı anda yaptık.
Şeyler diyordu.
Diyor mu?
La familia es todo.
Oğlum şeyde bakaydın ya salak.
Nerede?
Furkan çok etkisinde kaldı bizim.
Gelirseniz mutlaka burayı gezin.
Alo, alo. Bağlanıyor bak. İnternet İçişleri Bakanlığı'na bağlanıyor.
Oha abi, nereye gidiyor acaba?
Bak şuradan merdivene çık.
Onu sikeyim. Buraya sansür.
Şey koymuşlar bu arada.
Aa, Türk değil mi lan bunlar?
Bak yatak odasına bak.
Abi yapma şöyle şey. Ya abi yine neyi bozdun lan? <laughs> Uğraşma şuna. <laughs> Atacaklar içeri. Buradayız.
Gel, evet.
İsim soyisim var. İmzayı da şey yapan şirket açarlar burada. Haberin olmaz.
Dur. Bir sayısını da yazayım mı?
Ya abartma, dolduralım hepsini dolduralım. <laughs> Ezbere biliyor ha.
Tek tek kontrol edeceğim şimdi. Bir tane basamağı yanlış olsun. Hepsini sileceğim.
Oğlum tribe giriyorum ya.
Hadi gel gel, tribe girme.
Ya çıktım hadi, tripten çıktım.
<laughs>
Have a nice day, thank you, thank you so much.
Bu dönem günü gününe diyorsun ha?
Aynen.
Deniz 10 numarasın ya.
Paltonun ağırlığı var. O yüzden yavaş gidiyorum.
O yüzden hızlı yürüyemez. Abi bu tarafını seç.
Zor, zor bir karar.
Yani direkt bunu diyemedim.
Yolumuzdan dönmeyiz. Buraya koy müziği.
Geylani. Günaydın. Abu günaydın. Bugün göle gidiyoruz.
Güzel.
Çilgay.
Daha gezeceğiz.
Yo yo yo. Bak şu adam bina da burada işte.
Ne adamı Allah aşkına ya.
Adam adam o. Bestseller bunlar. Gelin gidin ekonomiye can verin.
Mekan güzel.
Mekan güzel. 2 katlı. Yaklaşık 10 çalışan var.
Manzara da güzel. Şurada bir lavuk var. Zibidi gibi takılıyor. <laughs>
Yürüyerek daha hızlı gideriz gerçi.
İsmail Parlak Baba'ya selamlar.
Bu adam ne yapıyor oğlum?
Opa'nın burada bir bayisi daha var. Türkiye'de bu kadar bayisi yok lan.
Uflu Ömer'den dördüncü geçişimiz ya.
Direkt tişört üstüne mont bu.
Oğlum nereye gidiyorsun ayakkabıyla? <laughs> Gel lan buraya.
Çıkmıyor. Yarım saat çıkmıyor.
Hay Allah'ım ya.
Acıktım.
Ha, orada duracağım. Abi bir mantık var burada, Allah Allah. Ya abi ne alakası var Allah Allah Allah. Tam cahiliye dönemi şeyi ya, Allah Allah.
Alıntı mı yapmışsın?
Abu mevzu atlı karıncalar değil, dönen dolaplar.
Kim söylemiş bunu?
Furkan Parlak.
Eyvallah.
Hı.
Filozof Emin.
Yapma şunu ya, yapma şunu.
Ama bu kokluyor. <laughs> Öbürü okuyordu, bu kokluyor.
Bu koklayarak anlıyor hangi şeyden yapıldığını malzemeden. Bak mesela concrete diyor, kokladı, anladı. Beton olduğunu anladı.
Oğlum hepsi çok güzel ya. Çok güzel ve çok pahalı hepsi. Deniz bana buradan bir kitap al ya.
Bu ne? Calatrava Bridge, Galata Köprüsü işte.
Hadi kalkalım.
10 dakika uğrar çıkarız, o sorun değil.
Olan şey.
Abu hadi ilk ben giriyorum.
Ya küfür etme artık. Ama ne korunmaz kendini.
<laughs> Küfür etme. Gir tuvaletten sonra ben.
Gelin çıkışı orta çağ karanlığı.
Yapma lütfen, espri yapma artık.
Arkeoloji Müzesi'nde iki tane ilk insan örneği. <laughs> Sizi de alırlar müzeye, çok takılmayın burada. Maymundan gelememişler daha.
Burada yürüyüş yolu için oluşturulan bu yarı açık alan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bizim şey...
O mu nasıl stat cephesi ya?
Ya yok amına koyayım.
Ya stat stat.
Salak stat.
Değil.
Stat.
Lan baksana.
Değil.
Tamam değil.
Değil.
These are British design. The concept is taken from the River Prosthetic. Evet. Şu an Arnavutluğun sahasındayız. Bütün milli takım maçları burada oynanıyormuş ve full kapasite. Evet.
Okul takımında bizim yer hep burasıydı işte.
Real Madrid.
Klasik.
Real Madrid.
Ama buranın koltukları daha rahat.
<laughs>
Kulüpü satın alacak mısınız?
Öyle haberler var. Yani görüşmelerimiz sürüyor.
Bu konuda açıklama yapmak istemiyoruz şu anda.
So right here we have the rooms of awaiting our visitors. In this way we have the rooms of
Burada OPA'nın yaptığı güneş panellerini görüyorsunuz.
the entrepreneurs, the business, he sells everything.
İki tarafın teknik adamları şu an yanımızda.
Bu ses ne ya? Kapıyı kapatır mısınız arkadaşlar?
<laughs>
Bunlar kim ya?
Soru yok mu arkadaşlar? <laughs>
Rollenmeler ya. Adam bu mallar ne yapıyor diye bakıyor şu an.
Kargalar sürüyle kartal yalnız uçar.
Maçtan sonra 2-1 mağlupsunuz hocam. Bu konuda ilgili bir şeyiniz var mı?
Vallahi tecavüz ettiler.
Hocam o kadar değil, o kadar değil hocam.
<laughs> Daha atmazlar değil mi yani? Adamlar acımıyor hiç, atıyor yani.
Yapacak bir şey hocam. Geçmiş olsun. Hocam geçmiş olsun.
Sağ olun yani.
Sonraki maçlara bakacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Peki takıma, oyuncular hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu takımın yarısı gidecek. Yani burada Turist Ömer gibi gezenlerin futbol kariyerini bitireceğim. Haberleri olsun yani.
Hocam teşekkür ederim.
Abi bu ismi yazın. İleride çok büyük topçu olacak. Fener'e getirin onu.
And that place is the place of garderobe of personal belongings for people. Champion Fenerbahçe.
Thank you.
Yok ben
Taş ocağına böyle taştan go-kart arabalar mı yapsam ya? Lan go-kart çok mantıklı fikir. Aynı Nature's Art Village'daki gibi. Uf. Bir de 08 plaka Artvin'i koyarız. Tamam ya, bu gezi bana tüm projeyi çözdürdü bu gezi. Artık dönebiliriz.
Beyler, şu güneş panellerinin konektörlerine bakın.
Hocam ben bilgisayarda ama yani şıklar görünmüyor. Aa.
Evet arkadaşlar, burada vlogumuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.